Efendim şimdi İsrail'de uzun zamandır zorunlu askerlik meselesi konuşuluyordu. Buna karşı çıkanlar bir eylem gerçekleştirdi. Ancak polisin sert müdahalesiyle karşı karşıya kaldılar. O görüntüleri ekranlara getireceğiz ve konuşacağız. İsrail'de zorunlu askerlik hizmetine karşı çıkmıştı ultra ortodoks Yahudiler sokaklara çıkarak bir kez daha protesto düzenledi. yedi Ekim iki bin yirmi üç yılından bu yana Gazze'ye bomba yağdıran ve masum insanları katleden İsrail'de sokaklar bir kez daha karıştı. Şu dakikalarda da canlı olarak Kudüs'ten ekranlara getiriyoruz. Zorunlu askerlik hizmetine karşı çıkan ultra ortodoks Yahudiler sokakları karıştırdı. İsrail'de Ultra Ortodoks Yahudiler Yüksek Mahkemenin Haziran ayında onayladığı zorunlu askerlik yasasını protesto için sokaklara çıkmıştı. Polisin sert müdahalesiyle karşı karşıya kaldılar. Kudüs'te bir askeri kayıt ofisini basmak isteyen göstericiler polis engelini as-, e, aşmaya çalıştı. Göstericiler polis bariyerlerini yıktı. Ardından da bölgede bulunan çöp kutularını devirdiler. İsrail polisi coplarla göstericileri bölgeden uzaklaştırmaya çalıştı. Atlı polisler de göstericilere sert müdahalede bulundu. Peki ne olmuştu? Bir kez daha onu hatırlayalım. İsrail Yüksek Mahkemesi Haziran ayında ordunun ultra ortodoks erkekleri askere alması kararını onaylamıştı. Kadın ve erkekler için üç yıl zorunlu askerliğin bulunduğu İsrail'de nüfusun yüzde on ikisini oluşturan ultra ortodoks Yahudiler askerlikten muaftı. Ama bu alınan kararla birlikte muaf olan o ultra ortodoks Yahudiler de e, tekrar askere alma kararı verilmişti. Ancak bu e, ultra ortodoks Yahudiler buna karşı çıktılar ve sokaklar karıştı İsrail'de. Şu dakikalarda da ekranlarınıza geliyor. Farklı giyinimli görüntüde olanlar ultradoks Yahudiler oluyor ve kendileri zorunlu askerliği onaylamıyorlar, istemiyorlar ve bir protesto gösterisi de yaptılar. Bir eylem de gerçekleştirdiler İsrail sokaklarında. Öyle ki aslına bakarsanız Kudüs'te bir askeri kayıt ofisini de basmak istediler. Polis engelleri aşmaya da çalıştılar. Polis engellerini aşmaya da çalıştılar. Göstericiler polis bariyerlerini yıktı ve ardından da bölgede bulunan çöp kutularını devirdi. Karşı müdahale ise sert oldu. İşte gördüğünüz gibi Toma'ya benzeyen bir polis aracıyla müdahale gerçekleştirildi. Öte yandan tabii aslına bakarsanız atlı birlikler var. İsrail'de sıklıkla gördüğümüz, onlar da o ultra ortodoks Yahudilere karşı bir müdahalede bulundu ama sert bir müdahale vardı. Zaten İsrail polisinin biliyorsunuz eylemcilere yönelik tabii aslına bakarsanız sert müdahalelerini geçtiğimiz dönemlerde de gördük. Şu an ekranlara gelen mesela bir kişi var. İşte o ultra ortodoks dediğimiz Yahudilerden biri, orada eylem yapmak isteyenlerden biri diye tahmin ediyoruz. Onlar eylem gerçekleştirdiler. Ee, özellikle askerlik yasasına müdahil olmamak adına, askerlik yasasına katılmamak, yani bu üç yıllık zorunlu askerliği gerçekleştirmemek adına bir eylem gerçekleştirdiler. Onu da belirtmiş olalım. Tabii onların yaşam şartları çok farklı o bölgede ultra ortodoks Yahudilerin. Onlar daha dışa kapalı bir yaşam gerçekleştiriyorlar. Öyle ki e, sosyal medyadan, telefondan uzak bir yaşam gerçekleştiriyorlar. E, askerlikten de, askerliğe de karşılar. Şu dakikalarda tekrar Yahudilere müdahale başladı. Görüyorsunuz Toma ile bir müdahale gerçekleştiriyorlar ki o Toma'nın içerisindeki suyun da kötü kokulu bir su olduğunu söylemek mümkün. Hatta bazı tartışmalarda kimyasal madde içerisinde bulundurduğu bir tomanın olduğu da söylenmişti. Çünkü biz bu eylemlere aslına bakarsanız konuşmuştuk daha öncesinde. Ne zaman? Cuma günleri konuşmuştuk. Cuma günleri o noktaya gelen, Kudüs'e gelen Müslümanlara yönelik eylem gerçekleştirmişti. İsrail polisi şu dakikalarda ise içlerinde bulunan e, ultra ortodoks Yahudilere karşı bir eylem gerçekleştiriyorlar, e, bir müdahale gerçekleştiriyorlar. Bakın söylemiştim işte e, söylediğim gibi onlar daha farklı bir yaşam içerisinde ilerliyorlar e, yine İsrail'de, onu söylemek mümkün. Kıyafetleri bile aslına bakarsanız e, farklılıklarını ortaya koyuyor. Gördüğünüz gibi işte şapkaları, takım elbise giymiş e, bulunan o ultradoks e, Yahudilerin şu anda polisin müdahalesiyle karşı karşıya olduğunu söyleyebiliriz. Tabii sert müdahaleler gördük geçtiğimiz dakikalarda, öyle ki İsrail'i zorla asker topluyor aslına bakarsanız, bunu da söylemek mümkün. Çünkü e, biliyorsunuz bölgeye aslında bu savaşı yayma eğilimleri de var e, İsrail'in. Bir yandan Lübnan'da Hizbullah'a saldırılar gerçekleştiriyor. Öte yandan biliyorsunuz Gazze'de e, yine saldırılar devam ediyor. Yani İsrail bölgeye yayma e, girişimlerini sürdürürken aslında bu savaşı e, zorunlu askerliği de gündeme getirdi. Bu askerlik yasasının da geçtiğini ifade etmek mümkün. Ama tabii buna karşı olanlar var. E, onlar da şu dakikalarda e, polisin sert müdahalesiyle karşı karşıya kalıyorlar. Zorunlu askerlik hizmetine karşı çıkıyorlar ultra ortodoks Yahudiler. Ve şu dakikalarda da sokaklar adeta İsrail'de yine birbirine girmiş durumda. Sıklıkla gördüğümüz bir görüntü yedi Ekim'den bu yana. Evet, bu e, gündemi konuşacağız elbette. İsrail sokaklarında yaşananları değerlendireceğiz. Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi Ali Fuat Gökçe bizlerle birlikte olacak. Hocam e, hoş geldiniz diyelim yayınımıza.
Merhabalar Arzu Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi ben e, biraz bahsettim ama yani şu e, ultra ortodoks Yahudileri biraz konuşmak isterim sizinle. Tabii bir yandan da tabii İsrail'in zorla asker toplamasının sebebi nedir onu da konuşacağız ama ilk olarak şimdi neden bunlar karşı çıkıyorlar aslına bakarsanız bu askerlik yasasına? Gördüğünüz gibi şu anda da sokaklar karışmış durumda. Neler söylersiniz?
Şimdi Arzu Hanım, e, İsrail'de tabii ki e, savaş karşıtı gruplar var. Ve bunlar da bir şekilde İsrail'de muhalefeti oluşturuyor. Ve bugünkü İsrail'in uygulamalarını, yapmış olduğu bu e, soykırımı e, protesto eden ve buradaki kendilerine dayatılan, yani onlar o şekilde kabul ediyor zorunlu askerlik yasasını. Çünkü onlara göre askerlik e, yapılmaması gereken bir durum ve bunun da gönüllülük içermesi gereken bir e, vazife olduğu, olduğunu belirtiyorlar kendi inanışlarına ve kendi düşüncelerine göre. Dolayısıyla bunun içinde e, bu e, kendi ilk başta kendilerinin askere alınmasını istemiyorlar ki e, sadece bu değil, yani kendi düşünceleri çerçevesinde gelişen ya da e, bu şekilde işte hareketlerini belirtmek de aslında e, pek mümkün değil. Yani bu şekilde düşünüyorlar ama işin diğer tarafında da İsrail'de bugün devam eden bu savaşta e, kimin nerede işte hayatını kaybedeceği belli değil. Ve İsrail ordusunda bugün e, paralı askerlerin ve yabancı savaşçıların olduğunu da düşünürsek İsrail'in e, bir savaşı daha bu şekilde uzun süreli sürdüremeyeceğini zaten Savunma Bakanlığı yetkilileri görüyor. Bunu biliyorlar. E, işte A B D'nin desteklediği, Avrupa'dan gelen ya da bir başka yerden gelen yabancı savaşçı paralı askerler ya da e, işte D A H'tan bin dört yüz tane D A H'ı serbest bırakılmıştı. Bunların nereye gittiklerine dair bilgilerimiz yok. İşte İsrail'deki bu demografik e, yapı, e, nüfusun azlığı, e, bu şekilde Afrika'dan getirilen e, İsrail'li olmayan Yahudilerin e, savaş sahasına sürülmesi e, belli bir yere kadar bu. Nereye kadar devam edecek? Sürdürülebilirliği yok. E, bütün bunlar düşünüldüğünde İsrail bu savaşı sürdürebilmek için insan kaynağını e, sağlayabilmek için ve bununla ilgili olarak e, bunu sürdürebilmek için e, mutlaka kendi halkında da bugün gençlerin askerlik yapmasına yönelik bir zorunlu askerlik yasası çıkarma cihetine gidiyor. Ve bu da Ortodoks e, Yahudi dediğimiz o gruplara, ki bunların birçoğu kendi inançları gereği buna karşı çıkan gruplar askerlik vazifesine. E, bunlar da istemiyorlar. E, tabii ki işte her savaşın bir maliyeti olacak. Bunu mutlaka daha önceki konuşmalarımızda söyledik. Hem e, bunun ekonomik maliyeti var, e, diğer boyutları kültürel maliyeti var, demografik maliyeti var. Yani eğer siz arkanızda e, geniş bir coğrafya bırakamazsanız e, ya da bir geniş bir coğrafyanız yoksa, e, insan yapınız, e, gençlik e, yapınız ya da nüfus hareketleriniz, demografik yapınız oldukça geniş değilse, savaşı takviye edemiyorsa, e, bununla birlikte ekonomik yapınız da tabii bu birinci faktör. Bütün bunların e, karşısında olumsuz da bunlar bir savaşı sürdürmek oldukça güçtür ki savaşta yapılan e, İsrail'in Gazze Savaşı'na yapmış olduğu soykırımı da protesto eden bu gruplar. Daha önce Batı'da da bunu yaptılar.
Evet.
Çeşitli şekillerde Amerika Birleşik Devletleri'nde de bu grupların ortaya çıktığını görüyoruz. Yani sadece askerlik yapmamak için bir gösteri yok burada. İsrail'in İsrail'in yapmış olduğu uygulamalara da karşı çıkan bir yapı var burada.
Evet.
Hem Filistinlerin hem de kendilerinin bu bölgede birlikte yaşayabileceğine inanan bir grup var.
Evet.
Bu grubu bu şekilde düşünüyor. İşte bunlarla ilgili hem kendi ülkelerinde hem Avrupa'da hem de işte diğer bölgelerde yapmış oldukları protestoları görüyoruz. Yapılan protestoların içerisinde bunların olduğunu da biliyoruz. Dolayısıyla böyle bir durumda İsrail'in yapmış olduğu uygulamalar, kendi inanışları, düşünceleri, bütün bunlar eklendiğinde son günlerde ateşkesin de sağlanamaması. Bakın belki de bu ateşkes son umuttu. Blinken döndü. Blinken döndükten sonra A B D'li yetkililer e, burada bir ateşkes çıkmayacağını, görüşmelerin devam ettiğini ama bir ateşkes çıkamayacağını belirten açıklamalar yaptılar. Şimdi belki de bu gruplar bu son görüşmelere kadar beklediler. Bundan sonra da artık e, bu gösteriler yapılmaya başlandı. En sonunda geçtiğimiz günlerde, üç gün önceydi sanırım, e, Gazze'de altı tane rehinenin cesetleri bulundu.
Evet.
Bununla ilgili çok büyük bir muhalefet e, çok yüksek sesle bunu dillendirdi. Konuştu. Sert eleştiriler yapıldı hükümete. Yani siz rehineleri kurtarmak istiyorsunuz ama e, burada yıkıyorsunuz. Rehineleri kurtaramıyorsunuz. Bir de ölüyor. Ben bununla ilgili de zaten daha önce de belirtmiştim. İsrail burada Hannibal protokolünü uyguluyor. Ama bu insanlar buna karşı çıkıyor. Şiddete karşı çıkıyor. Şiddet istemeyen bir grup. Yani bunlar öyle bir yapısı da var. Üstüne üstelik bir de kendilerinden olanların e, işte hayatlarını kaybetmesi bu grupları e, askerlik yasasını bahane ederek de e, sahaya çıkarıyor diyebilirim ben.
Şimdi tabii aslına bakarsanız o görüntüler içerisinde hocam bu Ortodoks grupla yani bu savaşın devam etmesini ve olması gerektiğini düşünen, hatta biz konuşmuştuk sizinle de hatırlayacaksınız, işte o Gazze'deki esirlere işkence edilmesini normal gören bir de vatandaş grubu var İsrail'de. Yani aslında İsrail sokakları da İsrail vatandaşları da ikiye bölünmüş durumda. Yani zaman zaman polisin müdahalesinin yanı sıra onlara karşı çıkan vatandaş görüntülerini de görmüş olduk. Şimdi tabii artık İsrail bir iç çatışmaya da doğru gidiyor diyebilir miyiz? Onu sormak isterim. Nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi Arzu Hanım, zaten e, İsrail'de Netanyahu hükümeti e, Netanyahu'nun yapmış olduğu bazı uygulamalara, çıkarmak istediği e, kanunlara karşı e, muhalefet ediyor. Oldukça büyük bir muhalefet vardı. Netanyahu bu savaş öncesinde oldukça sıkışmış durumdaydı. Muhalefet e, çok sıkıştırıyordu onu. Bu e, savaş Netanyahu hükümete can suyu gibi oldu adeta diyebilirim. Yani onun iktidarda kalması açısından söylüyorum.
Evet.
Ama bugün gelinen noktada gelinen noktada e, Siyonizmi savunan, bakın Yahudilerin hepsini tabii ki siz de belirttiniz, içerisinde savaşı istemeyen, buradaki masum e, insanların katledilmesini istemeyen Yahudiler de var.
Evet.
Muhalefet de güçlü bir şekilde sesini çıkarıyor. Ancak e, Siyonist düşünceye yakın olan, e, başta işte Netanyahu, Savunma Bakanı, Dışişleri Bakanı, ya adamların yaptıkları açıklamaları görüyoruz. Tamamen Siyonist. E, bunun üzerine bir de Blinken gibi Siyonist olduğunu söyleyen destekçiler de çıkınca e, bunlar e, ülkeyi e, çok kötü hale getirdiler. Yani bugün düşünebiliyor musunuz? İkinci Dünya Savaşı'nın mazlum ırkı olan, mazlum yapısı olan Yahudiler bugün soykırım yapmakla suçlanıyor. Soykırım yapıyorlar. Bırakın suçlamayı, yapıyorlar. Şimdi böyle bir durumda bundan hoşlanmayan bir muhalefet var. Kesim var. Ve her gece korkuyla yatan bir kesim var. Yani işte İran vurdu vuracak, vurdu vuracak. Düşünebiliyor musunuz? Akşam e, evinizdesiniz. Her an kafanıza bir bomba düşebilir. İstediğiniz kadar demir kubbeniz olsun, şaşabilir.
Evet.
Böyle bir durumda tabii ki muhalefet edecekler. Bu da İsrail'i e, iç savaşa sürükleyebilir. Yine sizle de konuştuğumuzda şunu söylemiştik. Netanyahu'yu kim durdurur? Netanyahu e, İsrail kamuoyu durdurur. Netanyahu hükümeti gitmediği sürece bu savaş bitmez. Netanyahu hükümetinin gitmesi için de İsrail kamuoyunun harekete geçmesi lazım. Ama bu iç savaşla mı olur? Demokratik yollarla mı olur? Onu bilemiyoruz. Şu anda görünen, şu andaki hareketlilik e, bunun bir iç karışıklığa doğru gideceği. Ya bu e, bir ayaklanmaya döner mi? Onu bilemiyoruz. Ama bir şekilde Netanyahu hükümetini masaya oturtmak için de belki de e, bazı güçlerin, ki bunu burada yani özellikle A B D bunu çok istiyordu. Acaba onların da bir dahli var mı bunları sokağa dökmede? Çünkü A B D seçime kadar biraz sessiz kalınmasını istiyor.
Evet.
A B D'nin de oldukça fazla imajı zedelendi burada. Acaba bunun için bir el dokundu mu bu topluma, bugüne kadar sesi çıkmayan topluma? Bu da kafalarda soru işareti. Belki çok uç noktada değerlendirilebilir böyle bir konu ama sonuç itibariyle İsrail kamuoyu rahatsız. Netanyahu'yu devirebilmek için, e, iktidardan uzaklaştırabilmek için demokratik yol ya da bu şekilde ayaklanma olabilir mi? Bunlar belki de e, şu anda masada, belki de bunlar e, şu anda uygulamada diyebiliriz.
Şimdi hocam e, tabii aslına bakarsanız İsrail Yüksek Mahkemesi Haziran ayında ordunun ultra ortodoks erkekleri askere alması kararını onaylamıştı. E, kadın ve erkekler için üç yıl zorunlu askerliğin bulunduğu İsrail'de nüfusun yüzde on ikisini oluşturuyor ultra ortodoks Yahudiler. Askerlikten muaflarmış aslına bakarsanız onlar. Şimdi tabii aslında biz e, yedi Ekim'den bu yana konuşurken hep işte bölgeye yayılacak mı bu savaş, e, nasıl göreceğiz vesaire başlıklarını konuşurken maalesef son günlerde aslında bölgeye yayıldığını da net bir şekilde görüyoruz. Yani e, onun endişesiyle mi aslında bu kararlar veriliyor İsrail'de bir an önce böyle yüzde on iki de olsa, yüzde on iki de az bir rakam değil bu arada, kadın ve erkeklerden oluşan ultradoks Yahudiler e, şimdiye kadar askerlikten muafmış ama bu alınan kararla birlikte bu muafiyetleri kaldırılıyor. Ya tabii aslında hocam şunu da söylemek lazım. Şimdi istemeyen sokaklarda eylem yapan insanları askere alsanız nasıl bir performans göreceksiniz? O da yani aslında düşündürücü bir şey, öyle değil mi?
Kesinlikle bakın bu e, vatan sevgisi e, veya da bunları e, bu sahada, muharebe sahasında savaşmak gönüllülük esasıdır. Zorunlu yapılan bir işte e, tamam bunları savaştırırsınız, cepheye sürersiniz ama dediğiniz gibi ne kadar başarı elde edeceksiniz? E, bununla ilgili tabii ki çeşitli araştırmalarda bunun mümkün olmadığını, tabii sahaya sürülebileceği ama istenen başarının elde edilemeyeceğini göstermektedir. Dolayısıyla e, bunların askere alınmaması önemli olan bunların askere e, askere gitmesini gönüllü hale getirmek ve bunları teşvik etmek. Bununla ilgili e, kararlar almak gerekiyor. Ama İsrail o kadar zor durumda ki, bakınız işte onu biraz önce belirtmiştim. Sahaya, muharebe sahasına sürecek askeri yok. E, diğer kıtalardan, Afrika kıtası başta olmak üzere diğer kıtalardan getirdikleri Yahudi kökenli İsrailli olmayanların artık sahaya sürüldüğünü, onların da gelmediğini görüyoruz. Yabancı savaşçıların, çeşitli şekillerde paralı askerlerin artık e, devam etmediği, bunu sürdürülemediğini görmekteyiz. Eğer bu yasa çıkıyorsa, bunu zorluyorsa İsrail, o zaman burada bir problem var demektir. Dolayısıyla bu yasayı da onun için çıkarmak istediler ve burada, burada da büyük bir tepkiyle karşılandı. E, işte dediğiniz gibi gönüllülük esasına göre olmayınca bunlar silah altına alındıktan sonra daha da büyük tehlike de arz edebilirler. Daha da büyük riskler içerir bunlar sahada savaşması.
Tabii.
Nasıl bir başarı elde edeceksiniz? Yani bunu bir asker olarak da ben e, burada kafamda soru işaretleri var. Yani yıllardır mücadele etmiş bir subay olarak da böyle kimselere yani ben de emir komuta etmek istemem. Hangi birini e, burada ikna edeceksiniz, sahaya süreceksiniz?
Tabii. Yani İnanmadığınız bir şey uğruna nasıl savaşacaksınız yani?
Hangi biriyle uğraşacaksınız? Hangi disiplinsizlikleri? Tabii.
İnanmıyor bu insanlar ki e, yani hep aynı görüşteyiz biliyorsunuz.
Tabii.
Yani oradaki masum insanların öldürülmesini istemiyorlar. Böyle bir savaşın içerisine girmek istemiyorlar. İnanmadıkları bir şey için nasıl savaşabilecekler ki zaten?
Kesinlikle, yani bunları hangi birinin yapmış olduğu disiplinsizliği, itirazı sahada itiraz edecek bunlar bir şekilde. Askeri disiplin içerisinde tamam itiraz etmez ama disiplinsizlik yapacak. Gitmek istemeyecek, silahını atacak bir şekilde bunlar olabilir mi? Olabilir. Yani bunlar olabilir. Olmaz diye bir şey yok. Peki o zaman e, diğer e, birlik içerisindeki diğer askerlerin durumunu nasıl e, onları nasıl ikna edeceksiniz, kenetleyeceksiniz? Bütün bunlar disiplinsizlik sebebidir ve askerlikte de disiplinsizlik kabul edilecek bir şey değildir. Çünkü siz o askerlere ölmeye emrediyorsunuz.
Tabii.
Ölmeyi emrettiğiniz kişiler içerisinde farklı düşüncede olduğu zaman onlar da diğerlerini de etkileyebilirler. Bakın, ölmeye gidenleri de ölmek istemeyenler etkileyebilir. Askerlik de savaşlarda komutan askerlerine ölmeyi emreder.
Yani aslında İsrail'in acizliğini görmüş oluyoruz aslına bakarsanız. Yani istemeyen insanları bile savaşa e, götürme isteği, yani askeri insan yetersizliği, asker yetersizliği, bir yandan da savaşı bölgeye yayma isteği ama ellerinde de böyle bir gücün olmadığını da, yani savaşmak istemiyor adamlar, zorla askere götürmeye çalışıyorlar falan.
Kesinlikle.
Yani gerçekten çok ilginç bir durum değil mi?
Evet, e, <laughs> yani sizde de bunu hep bunu söylüyoruz ama çok konuştuğumuz için söylüyorum. İsrail e, Lübnan'da bir saldırı yaparsa bataklığa saplanır demiştik. İşte bataklık şimdi ortaya çıkıyor. Yani neden Hizbullah'a bir kara harekatı başlatamadığını görüyoruz. Yok, yani öyle e, füze atmak, hava savunma e, silahlarıyla, uçaklarıyla taarruz etmek kolay. Bu işin çok basit yöntemi. Yani füze atmak çok kolay ama esas askerlikteki başarı kara savaşıyla elde edilir. Ama İsrail'in bugün günümüze geldiğimizde bugüne kadar olan süreç içerisinde hem e, yapmış olduğu soykırımı, e, yapmış olduğu zulme e, sevk edecek asker bulamadığını hem bu açıdan hem de e, nüfusunun yetersiz olması, gençlerin yetersiz olması sebebiyle e, daha uzun vadeli bir savaşı sürdüremeyeceğini görüyoruz.
Tabii.
İlk başta da belirttim, bu çok önemli bir husustur. Yani bir savaşa karar verirseniz seferberlik halinde ne kadar asker toplayabiliyorsunuz, ne kadar insan toplayabiliyorsunuz, bu sizi ne kadar idare eder, coğrafyanız ne kadar genişlikte, bir taarruz yapıldığı zaman siz bunu nereye kadar göğüsleyebilirsiniz? Bütün bunlar önemli hususlar. Ekonominiz ne kadar sürdürebilirsiniz? Mesela bakın, Rusya işlerine kadar, Napolyon Moskova önlerine kadar gelmiştir ama coğrafya o kadar geniş ki daha da ileri gidemediği için, ikmal yollarında yeterli lojistik desteği veremediği için Rus taarruzunda kaybetmiştir. Yani sürdürememiştir bunu. Yine e, bunu e, işte aynısını Hitler yapmıştır. Moskova önlerine kadar gelmiştir ama daha da fazla içeri gidememiştir. Burada neyi anlatmak istiyorum? Coğrafi genişlik.
Nüfus da bunun aynısıdır. Bugün siz cephedeki askerleri askeri bakımdan takviye edemezseniz, sayısal, rakamsal olarak takviye edemezseniz, seferberlik ilan ettiğiniz zaman askerleri toparlayamazsanız, asker toplayamazsanız o zaman ki işte kimleri e, sevk edeceksiniz? Paralı asker bulmaya kalkacaksınız. O da neye dayanıyor? Ekonomiye dayanıyor. Peki paralı askerler cephede sizin kendi vatandaşınız gibi savaşır mı? Savaşmaz. Parayı verdiğiniz zaman savaşır, vermediğiniz zaman çeker gider. Çok etkenli, çok faktörlü bir durumdur savaş ekonomisi, savaşı sürdürebilmek. Bugün İsrail'in burada nüfus bakımından bir darbe yediğini söylemek mümkün bu konuda. Bu da dediğiniz gibi bir iç karışıklığa neden olabilir mi? Olabilir. Bununla ilgili de gelişmeleri beklemek gerekiyor.
Peki, şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nden aslında bu askeri anlamda bir yardım görür müyüz? Onu da sor, e, sormak isterim ama tabii oradaki askerlerin de yani Amerika e, salt bir şekilde yani askerlerini aslında bu savaşın içerisine sokar mı? O da bir akıllarda soru işareti. Bir de tabii onlar da sizin söylediğiniz gibi yani paralı asker gibi yani yürek verip bu işe böyle bir savaşa girerler mi? Yani o da biraz düşündürücü ama siz nasıl değerlendirirsiniz Amerika Birleşik Devletleri'nin askerlerini sokma meselesini?
Arzu Hanım, A B D, Amerika Birleşik Devletleri kendi askerini, yani kendi vatandaşını e, burada sahaya indirmez. Yani şu anda var Amerika Birleşik Devletleri e, askerler ama hangi, nerede var? Danışmanlık hizmeti, eğitim hizmetleri, işte karargah hizmetlerinde var. Komuta kontrol sisteminde belki olabilir. E, karargah hizmetlerinde olduğunu düşünebiliriz. Ya da işte istihbarat vasıtalarını çalıştırmak için e, A B D askerlerinin olduğunu düşünebiliriz. Ama e, Gazze'de savaşması için ya da Hizbullah'a karşı kara harekatını düzenlemek için ben e, A B D askeri sahaya ineceğini düşünmüyorum şu aşamada. Şu aşamada. Şu aşamada kimi gönderir A B D? P K K'yı yollayabilir bakın. Oradan Suriye'nin kuzeyinden, Kuzey Irak'tan D A H'ları yollayabilir. İlk başta da belirttim. bin dört yüz D A H nerede? Yani bunun hadi bin tanesi e, ya da işte neyse orada olsun. Tekrar Kuzey Irak'ta, Suriye'de olsun. Çeşitli yerlere dağılmış olsun. Peki nerede? Bunların İsrail ordusuna savaştırıldığına dair söylentiler var. P K K'yı gönderebilir. Bunu da söylemiştik. A B D kendi askerinin yerine P K K'yı sahaya sürebilir. Bu bizim için de çok tehlikeli bir durum. Dolayısıyla şimdilik A B D askeri, A B D'nin kendi askeri kara savaşı bağlamında sahada olmaz. Ama ileriki dönemde e, A B D'nin İsrail'i koruma politikası kapsamında İsrail e, çok zor durumda kalırsa o zaman indirebilir mi onu da bilemiyorum. Ama şu an için elinde daha kullanabileceği vasıtalar var. Bunu zorlayacaktır. P K K'yı kullanacaktır, D A H'ı kullanacaktır. Yine devşirdiği işte adına radikal İslam dedi ama İslamiyet'le alakası olmayan diğer grupları Belki de bölgede e, İsrail'in emrine verecektir. Ya da işte dünyanın çeşitli coğrafyalarında toplayabildiği askerleri toplayarak bu bölgede paralı asker şeklinde kullanma yoluna gidecektir. Ama şu anda A B D askerinin postalının sahaya inmeyeceğini söylemek gerekiyor.
Peki şu bölgeye yayılma meselesini de konuşalım isterim hocam. Tabii bir yandan İsrail'de e, yani gerginlik devam ediyor İsrail içerisinde ama o gerginliğin sebebi de aslına bakarsanız böyle bir e, nasıl diyeyim bir an önce bir müdahale etmemiz lazım bu duruma gibi aslında bir düşünceyle işte bu zorunlu askerlik meselesini ortaya çıkarttılar. Çünkü e, Gazze meselesi ortada, Lübnan meselesini biliyorsunuz. Bir yandan İsra- İran'dan aslında herhangi bir şey gelir mi gelmez mi onu bekliyorlar. Yani zaten İsrail içerisinde gergin bir havanın devam ettiğini ve bir an önce işte bu askerlik kararlarının vesaire alındığını gördük. Şimdi onu konuşalım. Bölgeye yayılma meselesinde neler yaşanacak? İsrail devam ettirebilir mi yani bu şartlar altında bölgeye yayılmaya yönelik aslında eylemlerini?
Yani ben de bununla ilgili e, ihtimaller vardı ama son gelişen durumlar İsrail'in Hizbullah üzerinde bir kara harekatı yapamaması, ya yani buna yapamaması diyorum, yapması, yapmaması demiyorum, yapamaması bölgesel bir savaşı şimdilik önlüyor. Ama e, bölgesel bir savaşın çıkabilmesi için, savaşın yayılabilmesi için İsrail'in Hizbullah üzerinde bir kara harekatını başlatması ya da güneyde e, Mısır üzerindeki bu doğrudan bir savaş anlamına gelir. E, ya da Ürdün üzerinde bir harekat yapması doğrudan savaş anlamına gelir. Şu anda bu ihtimaller hiç yok.
Hı.
Ama kuzeyde Lübnan ya da Suriye üzerine bir kara harekatı başlatması demek o zaman savaşın yayılması anlamına gelir. Ama bu gelişmeler, siz dediniz, bu şartlar altında dediniz, evet bu şartlar altında şu anda İsrail'in e, bu, bunları yapamamış olması savaşı şimdilik yayılmasını en azından engelliyor. Yani İsrail'in asker toplayamaması, e, işte A B D'den gelen tepkiler, ateşkesin olumsuz sonuçlanması, bunun yansımaları, iç karışıklıklar, rehinelerin kurtarılamamış olması ve kamuoyu baskısı şu anda İsrail'in böyle bir savaşı göze alabileceğini de şu an için söylüyorum, pek ihtimal dahilinde görmüyorum. Çünkü Savunma Bakanlığı yetkilileri İsrail siyasetinden oldukça farklı düşünüyorlar. Onlar muhtemel bataklığa düşme durumunu hesap edebiliyorlar. Bunun için de eğer İsrail Hizbullah'a saldırmadığı sürece, Suriye'ye saldırmadığı sürece Golan Tepeleri istikametinde savaşın yayılma riskinin olmadığını belirtmek gerekiyor. İran da bu konuda pek oyuna gelmek istemiyor. Dolayısıyla e, İsrail'in elinde geçerli bir sebep yok şu an için. Ama gelecek günler neler gösterir? Orta Doğu o kadar hareketli ki Arzu Hanım, ne olacağı belli değil.
Evet.
Yani anı anını tutmuyor. Ee, yani beş dakika sonra Orta Doğu'da neler olabileceğini bilemiyoruz. E, ama şu an için bu durum, bu gelişme ışığında yorumlarsak İsrail şu an iç karışıklıkları önleme yoluna gitmesi gerekiyor.
Evet.
Aksi takdirde e, Gazze'den de olur. Temennimiz o zaten.
Peki. Hocam çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar, iyi günler.
Çok sağ olun. Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe bizlerle birlikteydi. Efendim İsrail'de polisin sert müdahalesini, askere gitmek istemeyen vatandaşların sert müdahalesini konuşmuş olduk. Şimdi gündemi konuşmaya devam ediyoruz.